AKINSOFT WOLVOX E R P sipariş oluşturma. Ek bilgiler iki sekmesini detaylı bir şekilde inceleyelim. AKINSOFT e-ticaret sistemi kullanıyor iseniz ve sipariş kaydı e-ticaret sisteminden entegre olmuş ise detaylar ek bilgi alanına yansıyacaktır. Görmüş olduğunuz alandan taşıyıcı unvanı ilgili butondan seçebilir veya taşıyıcınızı görmüş olduğunuz alandan ekleyebilirsiniz. Ödeme türünü ödeme türü alanından seçebilirsiniz. Ödeme türü diğer seçildiğinde ödeme türü diğer alanına ödeme türünüzü yazabilirsiniz. Ödeme türünü ödeme aracısı seçtiğinizde ödeme aracısı alanı aktif hale gelecektir ve bu alandan ödeme aracısını yazabilirsiniz.